Ceza hukukunda asıl olan tutuksuz yargılanmadır. Tutuklama son çaredir. Ancak Halise Aksoy 25 Nisan'da gözaltına alındı ve yalnızca itirafçı tanık, kimliği açık itirafçı tanık beyanları gerekçe gösterilerek 28 Nisan'da da tutuklandı. Her ay olan tutukluluk değerlendirmelerde de tutukluluğun devamına karar verildi. 7 Temmuz'da savcılık iddianamesini hazırladı. 10 Ağır Ceza Mahkemesi Diyarbakır 10 Ağır Ceza Mahkemesi de iddianamesini kabul etti ve duruşmasını 6 Ekim'e bıraktı. Gerek soruşturma aşamasında hakimle, gerek kovuşturma aşamasında mahkeme başkanıyla birebir konuşmamıza ve itiraz ve tahliye talepli dilekçelerimize rağmen her defasında tutukluluğun devamına karar verildi. Aslında bu kararların hiçbir hukuki dayanağı bulunmamakta. Zira dediğim gibi tutuklama son çare olması gerekirken, son çare olarak uygulanması gereken bir koruma tedbiri olması gerekirken Türkiye yargılamasında konu Kürt olunca tamamen siyasi saiklerle işte ilk akla gelen ve ilk uygulanan koruma tedbiri olarak uygulanıyor. Elbette ki yürütülen politika düşman ceza hukukudur. Çünkü düşman hukukuna göre bir kez düşman olarak nitelenen kişiye karşı savaş yasaları uygulanır. Halise Aksoy ve 3 yaşındaki çocuğuyla beraber cezaevine giren kızı Mizgin Karataş'a da uygulanan düşman hukukudur. Bilindiği üzere 2 Mart 2020'de Halise Aksoy'un oğlu Agit İpek'in kemikleri kendisine kargoyla teslim edildi. Bugün işte Halise Aksoy ve kızı Mizgin Karataş'ın bu dosyadan yargılanması ve tutuklu olmalarının tek sebebi aslında amacı bu durum üzerinden Halise Aksoy ve ailesinin düşmanlaştırılıp öç almaktır. Kaldı ki bu husus sadece bizim çıkarımlarımız değil, iddianamede de açık bir şekilde herhangi bir bağlantısı olmamasına rağmen o kemikleri kutuda teslim edilen oğlunun durumu açık bir şekilde yazılarak gerekçe olarak, aslında üyelik suçunun gerekçesi olarak gösterilmiş savcılıkça. Halise Aksoy kronik olarak şeker ve kolesterol hastası. Geçtiğimiz günlerde de kamuoyunun baskısının oluşmasıyla birlikte cezaevi yönetimi detaylı bir rapor çıkarmak için doktor kontrolü yaptırdı. Son olarak da heyete çıkacağı söylenmiş.
Ancak heyet için bir gün verilmemiş. Kendisiyle 2 gün önce pazar günü görüştüm. Midesinden dolayı rahatsız olduğunu söyledi. Rahatsızlığın bir haftadır sürdüğünü, revire çıktığını ancak revirdeki doktorun yazdığı ilacın hiçbir etkisinin olmadığını söyledi. Bu rahatsızlığı sırtına ve nefesinin kesilmesine sebep olduğunu söyledi. Aslında görüşmede de fark ettim ki gerçekten hani konuşurken nefesi biraz kesiliyordu sürekli ve yürürken de sırtını tutuyordu. Belli ki gerçekten çok rahatsız ediyordu midesi onu. Bir de hastalıklarından dolayı ona diyet yemeği veriliyor. Maalesef cezaevi koşullarında verilen diyet yemeği de onun için hiçbir şekilde yeterli gelmemekte. Ancak tüm bunlara rağmen moralinin iyi olduğunu, vaktini kitap okuyarak, savunmasına hazırlanarak ve Kürtçe çalışarak geçirdiğini söyledi. Evrensel hukuk ilkelerinin hiçe sayıldığı uygulamalar sonucu her gün cezaevlerinde ölümler yaşanmakta. İşte son olarak Erzincan L tipindeyken yaşamını yitiren Şakir Turan gibi kanser hastası ve hastalığının son evresinde olmasına rağmen ATK kararıyla tahliyesinin önü engellenmiş ve yaşam hakkı elinden alınmıştı. Hasta olarak tutsak olması başlı başına işkence ve kötü muameleyken işte hastaneye çıkarken ağız içi aramasına maruz bırakılmaları, çıplak aramaya maruz bırakılmaları, işkence ve kötü muamelenin yanında aynı zamanda hasta mahpusların sağlığa erişim hakkını da engellemekte. Adli Tıp Kurumu'nun ağır hasta tutsaklara cezaevinde kalabilir yönünde rapor vermesinden dolayı tutsaklar ya cezaevinde yaşamını yitiriyor ya da dışarı çıktıktan kısa bir süre sonra yaşamını yitirmekte. Hiç şüphesiz bu ölümlerin sorumlusu aslında siyasi kararlar veren yargı, mahpusların sağlığa erişim hakkını engelleyen cezaevi yönetimleri ve yine hukuk dışı ve bilimsel olmayan kararlar veren ATK ve yine her şeyin baş sorumlusu Adalet Bakanlığı'dır.